Meğer kültürel fasoncuymuşuz. Son haftalarda defalarca yazdım. Türkiye'de diziler aynı duygunun etrafında dönüp duran, sürekli aynı melodramı ısıtıp izleyicinin önüne koyan bir döngünün içine sıkışmış durumda. Buradaki temel sorun sadece kötü senaryo meselesi değil. Diziler, ilişkilere dair yanlış beklentiler oluşturan, hayatı sürekli abartılmış duygular üzerinden kurgulayan bir manipülasyon alanına dönüştü. Sürekli kriz, sürekli acı, sürekli gözyaşı, sürekli yarım kalmışlık, sürekli ağlamaklı bir hal. Bir tür ağdalı duygular pornografisi bugün diziler. Ben bunları yazarken, Yalı Çapkını, Ömer ve Taşacak Bu Deniz dizilerinin yapımcısı O G M Pictures'ın kurucusu Onur Güvenatam öyle bir açıklama yaptı ki, açıkçası meselenin karanlıkta kalan yerleri aydınlandı. Dedi ki kendisi, yurt dışına satamadığımız bir diziyi artık kanala satamıyoruz. Yurt dışından romantik, aşk, aile, entrika dizileri istiyorlar. Biz de onların istediğini üretiyoruz. Böyle olunca hep aynı şeyleri yapıyoruz. Sektörün içinden yapılan bu açıklama uzun süredir anlamlandıramadığımız şeyi açıkça dile getirmiş oldu. Demek ki yıllardır burada konuştuğumuz, eleştirdiğimiz, izleyicilere hep aynı şeyler izletiliyor diyerek yakındığımız meseleler aslında bambaşka bir nedenden kaynaklanıyormuş. Meğer biz yıllardır aslında başka coğrafyaların izleyicileri için hazırlanmış dizileri izliyormuşuz. Meğer kültürel fasoncuymuşuz. Meğer kendi hikayelerimizde bile figüranmışız. Bizim toplumumuzun neye ihtiyaç duyduğu, bizim insanımızın nasıl bir hikaye görmek istediği, bizim kültürümüzün hangi duygularla beslendiği belirleyici değilmiş. Dizilerin yapısını belirleyen şey, dış pazarın talepleriymiş. Hep soruyorduk. Bu kadar kötü içerik niye bu kadar ısrarla üretiliyor? Bu toplum gerçekten bu hikayeleri mi istiyor? Neden hep melankoli ve acı? Neden aynı aşk üçgenleri, aynı entrikalar, aynı gerilimler? Çünkü izleyicimiz bunu istiyor diyorlardı. İzleyici dedikleri meğer yurt dışındaki izleyiciymiş. Biz burada yıllardır dizi kültürünün insanların duygusal gerçekliğini bozduğunu anlatırken, meğer o içeriklerin hedef kitlesi bile değilmişiz. Bu aslında kültürel bir yok oluştur. Bir ülkenin hikaye anlatma biçimi, başka ülkelerin tüketim alışkanlıklarına göre tasarlanıyorsa, orada artık sanat ya da kültür konuşmak boşunadır. Kültür, başkalarının taleplerine göre şekillenirse, bizim insanımız başkalarının duygusal üslubuyla düşünmeye başlar. Bizim ilişkilerimiz, başkalarının melodram şablonlarına göre şekillenmeye başlar. Duygularımız bile bize ait olmaktan çıkar. Nitekim bunların hepsi oldu da. Artık düşüncesiyle, duygusu ile, tavrı ile bu topraklarla bağı zedelenmiş bir toplum meydana geldi. Eleştirdiğimiz Yeşilçam'da talebi halk oluşturur. Halkın beklentisini yapımcılar senaryolara yansıtırlardı. He diyeceksiniz ki, onlar sanki çok mu dişe dokunur işler ürettiler.
Haklılık payınız var. Evet, teknik olarak çok dişe dokunur filmler üretilmedi ama hiç değilse filmler duygusuyla, dünyasıyla, içindeki tiplerle, mesajıyla bugünküne oranla daha yerliydi. Baktığınızda kendi mahallenizi, kendi insanlarınızı görmeniz şimdiki gibi zor değildi. Amerikan sineması bile önce yerli seyircisini hedefledi. Evet, Hollywood dünya için üretir. Ama Amerikalı izleyici her zaman birinci hedeftir. Ayrıca Amerikan anlatısı diye bir şey vardır. Bu anlatıda hikaye Amerikalıdır. Karakterlerin duygusal kodları Amerikalıdır. Düşünce biçimi Amerikalıdır. Yabancı izleyici, bu Amerikan anlatısını izler. Hollywood dışarıyı hesaba katarken, kendi kültürel omurgasını bozmuyor. Marvel evreni dediğimiz şey, Scorsese, Coppola, Spielberg sineması, Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi mitolojisi, kendi kahramanları, kendi tarihsel bilinçaltı üzerine kuruludur. Esas hedef küresel pazar olabilir. Ama içeriğin çıkış noktası yine Amerikan kültürüdür. Hollywood filmleriyle kendi üslubunu dünyaya ihraç ediyor. Biz ise başka kültürlerin üslubunu ithal ediyoruz. Hollywood küreselleşirken kendi estetiğini dünyaya yayıyor. Hatta dayatıyor. Biz ise kendi estetik anlayışımızı, üslubumuzu bırakıp, dışarıdan birilerinin talep ettiği formatı üretip, kendi izleyicimize izlettiriyoruz. Bir örnek daha verelim. Hollywood filmlerini Amerikalı halk sevmezse film çakılır. Gişenin büyük kısmı ülke içinde yapılır. Bizde ise Türk halkı sevse de sevmezse de diziler çekilmeye devam ediyor. Yeter ki dizi yurt dışında izlensin. Yurt dışında tutulmayacak bir format zaten çekilmiyor. Yıllar önce Fas'ın Marrakeş şehrinde bana sorulan o sorunun nedeni, şimdi daha iyi anlaşılıyor. Bir Marrakeşli Türkler Müslüman mı diye sormuştu. Dizilerde sergilenen dünyadan yola çıkarak. Eğer Müslümansa buna dair en küçük iz bile neden yok demeye çalışıyordu. Nedenlerinden biri olabilir. Evet, bu yüzden dizi sektörü büyüyor diye havalara uçmadan önce bu büyümenin kültürel anlamda bizim işimize yarayıp yaramadığına, bu büyümenin Türk milletine mi yoksa başkalarına mı hizmet ettiğine iyi bakmak lazım.